Anda kaç abonem var?
500 bine yaklaşıyorum. Ya sen?
Güzel ama ben yakın zamanda 800 bine ulaştım.
Hey Efekan, ben Hayri. Sizinle oturabilir miyim?
Roblox kanalında kaç abonem var?
Yakın zamanda başladım. Bu yüzden sadece 400 abonem var.
Ezik, kimse seni tanımıyor.
Hey, bana böyle zorbalık yapmanıza gerek yok.
Defol buradan. Biz böyle ezik biriyle konuşmayacağız.
Merhaba çocuklar, herkesin kendi Roblox kanalı var, değil mi?
Bilmiyorum, öğretmenim Hayri'nin çok küçük bir kanalı var. Bunun yarım olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kanal bile değil.
Beni aşağılıyor. Bir gün bu yaptığına pişman olacak. Kanalımın küçük olması nedeniyle herkes benimle dalga geçiyor. Buna artık dayanamıyorum. Duygularımı anlatıp bu zorbalık hakkında kanalıma bir video çekeceğim. Gözlerime inanamıyorum. Video şu anda kanalımda viral oldu. Sadece bir günde 2 milyon aboneye ulaştım.
Hey Hayri, ben sadece düşünüyordum da. Senle kanallarımız için ortak bir video çekmeliyiz.
Kanalım çok küçükken her zaman benimle alay ederdi. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Çekme diyorsan videoyu beğen ve kanala abone ol.
Senin şu anda kaç abonen var?
500 bine yaklaşıyorum. Ya sen?
Güzel ama ben yakın